Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Linux Mint 20'yi babamla beraber kuracağız. Önceki videomuzda Pardus'un kurulduğunu öğrenmiştik. O videoya ulaşmak istiyorsanız sağ üst köşede gözüken i butonuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. O zaman başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bu sürümün kurulumunda bize yön gösteren Raşit Bey'e teşekkür ediyorum. Onun yorumlarıyla bu sürümü kurmaya karar verdik. Linux Mint'e ulaşmak için linuxmint.com adresine erişim sağlamanız gerekiyor. Linux Mint'in şu anda 20 numaralı sürümü, yani Ulyana adı verilen sürüm. Linux Mint'te çok ilginç bir anekdot var. Tüm versiyonlar bir bayan ismiyle ve son harfi A harfi olacak şekilde bayan ismiyle isimlendiriliyor. Eski versiyonlara baktığınız zaman farklı bayan isimlerinin burada isim olarak verildiğini görebilirsiniz. Linux Mint'i download bölümünden indireceğimiz zaman 3 farklı masaüstü sürümü olduğunu görebiliyorsunuz. Biz burada da belirtildiği gibi en popüler olan Cinnamon Desktop sürümünü indireceğiz. Tabii ki videoya başlamadan önce biz bu sürümün indirme işlemini gerçekleştirmiştik. Gördüğünüz gibi burada VirtualBox klasörü altında ISO dosyası, kalıp dosyamız mevcut. İsterseniz VirtualBox uygulamamızla beraber kuruluma hemen geçelim. Yeni bir makine oluşturuyoruz. İsmini de Linux Mint adını verelim. Sürüm olarak bir Linux sürümü ve Debian tabanlı olduğu için isterseniz burada da Debian 64 bit olarak belirleyelim ve ileri diyelim. 4096 megabaytlık, yani 4 GB'lık bir RAM kapasitesi bizim bu sanal makinemiz için fazla fazla yeterli olacaktır. İleri diyelim. Şimdi sabit bir disk oluşturacağız. Sanal bir disk oluşturacağız. Sanal bir disk kalıbını oluşturmak üzere ileri diyelim. Değişken olarak ayrılan boyut diyerek buna yaklaşık bir 20 GB'lık kapasite ayarlayalım. Ve oluştur dediğimiz zaman Linux Mint sanal makinemiz oluştu. Şimdi isterseniz uygulamayı başlatalım. Bu aşamada Linux Mint'in kurulacağı kalıp dosyasını seçmemiz gerekiyor. Bir önceki sürümde oğlumun da söylediği gibi Pardus kurmuştuk. Onun kalıp dosyası seçili halde geldi. İsterseniz Linux Mint ile ilgili kalıp dosyasını seçip devam edelim ve kuruluma başlayalım.
Evet, ilk ekranda Start Linux Mint seçeneğiyle devam edeceğiz. Diğer seçenekleri de görüyorsunuz. Süremiz bitti. Zaten otomatik olarak başlayacak şu anda. Evet, Linux Mint sürümü kurulum aşamasında karşımıza gelen ekranı biraz beklemek zorunda kalıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda kurulum ekranımızın başlangıç aşaması gözüktü. Görüldüğü gibi Linux Mint'in bir ara sürümü şu anda ve ekranlarda gözüküyor. Bu kurulum yapmadan kullanım sağlamak üzere gelen bir pencere. Bu pencerede Linux'u kurmadan önce kurmuşçasına kullanmanız ve değerlendirmeler yapmanız mümkün. Ekranda gözüken bölümde Install Linux Mint seçeneği var, düğmesi var. Bu düğmeye basarak ya da bu resme basarak kurulumu başlatmanız mümkün. Biz de şimdi öyle yapalım. Evet, kurulumun ilk aşaması dil seçimiyle başlıyor. Tabii ki Türkçe kurulum yapacağımız için seçelim Türkçeyi ve devam et diyelim. Klavye düzenini seçmemizi istiyor. Türkçe Q klavye olduğu için direkt işaretleyip devam ediyoruz. Ya da işaretli gelene devam ediyoruz. Çeşitli video biçimlerini oynatmak ve bazı web sayfalarını görüntüleyebilmek için çoklu ortam ses ve video çözücülerini kurma seçeneğini de aktif etmekte fayda var. Tam ekran kipinde kurulum yapmak herhalde daha güzel olacaktır. Evet, biliyorsunuz bir sanal disk kullanıyoruz. Diski sil ve Linux Mint'i yükle dediğinde var olan diskimiz zaten boş bir disk olarak gözüküyor. Bu seçeneği kullanarak devam edeceğiz. Yalnız daha önceki kullandığımız bir hard disk varsa ve bu hard diske fiziki bir kurulum yapacaksak gelişmiş özellikleri bu gelişmiş özellikler seçeneğine tıklayarak görmeniz mümkün.
Burada Linux Mint'in kurulumu güvenlik için şifre seçeneğini kullanmak için devam edebilirsiniz. Biz hiçbir olarak devam edelim ve şimdi yükle seçeneğiyle devam edelim. Evet, disk üzerinde yapılacak işlemleri burada gördüğünüz gibi özetliyor. Biz devam et diyerek işlemlerin gerçekleşmesini sağlayalım. Bu aşamada bulunduğumuz bölgeyi seçip dünya üzerindeki zaman skalasını belirlememiz gerekiyor. Biz İstanbul olarak seçimimizi yaptıktan sonra devam ediyoruz. Bir kullanıcı adı ve parola belirleme zamanı geldi. Kullanıcı adımız MintPC olsun. MintPC. Şifremiz ise Pardus'ta olduğu gibi kısa bir parola olarak deneme amaçlı 1 olsun ve ileri diyelim. Ve dosyaların kopyalanması başladı. Bu kopyalama süreci belli bir süre zaman alacaktır. Bu süre zarfında ekrana gelen Linux Mint ile ilgili bilgilendirmeleri okuyup Linux Mint'i daha iyi tanıma şansınız var. Bunu değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum aşamaları sona erdi. Kurulum aşamalarında zaman zaman dil paketlerini vesaire dosyaları da indirmeye devam etti ve kurulum aşamasının sonuna geldik. İsterseniz sınamayı sürdür seçeneğiyle şu anki kurulumu olmadan denemeleri yapabilirsiniz. Şimdi biz yeniden başlat diyerek kurulumumuzun ne durumda olduğunu bir görelim. Yeniden başlat düğmesini tıkladıktan sonra Linux kurulumumuz ilk defa gösterilecek şekilde yeniden başlatılıyor sanal makinede. Fiziki bir kurulum yapmadığımız için Linux sürümü bir miktar yavaş açılıyor ama bilgisayarınıza fiziki bir kurulum yapmış olsaydınız çok daha hızlı bir Linux sürümüyle karşı karşıya olduğunuzu görecektiniz. Mint o gerçekten başarılı bir Linux sürümü. Biliyorsunuz parolayı 1 koymuştuk. Bir düğme tuşuna basarak Enter'a bastık ve devam etmesini sağladık. Linux türevlerinin bir Yönetici seçeneğinin sürekli aktif olduğunu görebilirsiniz. O yüzden sürekli yaptığınız işlemlerde parola istemesiyle karşılaşırsınız. Görüntü sürücülerini kontrol edin diyor. Şu anda biz sanal makinede olduğumuz için bunu yapmamıza gerek yok. İnternet bağlantısı ağ bağlantısında yapıldığını görebiliyoruz. Bir karşılama ekranı geldi. Bu ekranı artık görmek istemiyoruz. Bunu kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi Linux sürümümüz tamamlandı. Biz ilk önce her zamanki gibi güncellemeleri kontrol etmekte fayda görüyoruz. Güncelleme yöneticisinden güncellemelerin kontrol edilmesini sağlıyoruz. Evet diyelim, yerel bir yansıdan kontrol etsin. Yalnız yerel bir yansıda dese direkt Amerika'ya bağlanıyor. Evet, gördüğünüz gibi güncellemeler indirilmeye başlandı. Şöyle detayları görüntülemek için güncellemeleri kuralım. İsterseniz vaktimiz el verdiğince Linux sürümümüzle ilgili kullanım aşamasındaki detayları buradan paylaşalım. Linux masaüstü ekranı, Linux'un masaüstü, Mint'in masaüstü ekranı karşınızda şu anda. Biliyorsunuz Linux türevleri özgür yazılım lisansı altında ve bununla beraber gelen birçok uygulamada yine özgür lisanslı. Gördüğünüz gibi ilk önce internetle ilgili uygulamalara baktığımız zaman Firefox web tarayıcısı ile beraber geliyor ve Thunderbird mail uygulama programı da yanında kurulu geliyor. Diğer taraftan Office uygulamamıza baktığımız zaman LibreOffice uygulamalarının karşımıza gözüktüğünü görüyoruz. Bunlar içerisinde LibreOffice Writer uygulaması Microsoft Word'e denk geliyor. Yine LibreOffice Calc uygulaması Microsoft Excel'e, LibreOffice Impress uygulaması da PowerPoint sunu programı hazırlama uygulamasına denk geliyor. Bunları özgürce kurulu bir şekilde Linux Mint sürümünüzde kullanma şansınız var. Gördüğünüz gibi oldukça başarılı bir versiyon. Çok hızlı bir şekilde Uygulamalarınız şu anda dosya yöneticisini açmış durumdayız. Dosya yöneticisinizden ev dizinize, masaüstünüze, belgelerinize, müzik, resimler gibi yine Windows'tan aşina olduğunuz belgeler alt klasörlerine ulaşmanız mümkün. Son olarak güncellemenin devam ettiğini görebilirsiniz. Bir anekdotla kurulumu sonlandıralım. Şunu yapmak isteyebilirsiniz. Bilgisayarınıza Windows'u ve Linux'u beraber kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Fiziki olarak bizim yaptığımız gibi sanal uygulama olarak değil, fiziki olarak kurmak isterseniz yapmanız gereken aşamalar şöyle. Öncelikle bilgisayarınıza Windows'u kuruyorsunuz. Ama Linux kurabilmek için de diskinizin bir bölümünde yer ayırmanız gerekiyor. Daha sonra Linux'unuzu kuruyorsunuz ve Linux'u kurarken Grub paket uygulamasını da kurmanız gerekiyor. Grub size açılışta hangi işletim sistemini seçmeniz gerektiğini ya da bununla ilgili bir ekran açılmasını sağlıyor. Bu şekilde hem Linux'u hem de Windows'u beraber aynı disk üzerinde kurarak fiziki ortamda deneme şansınız da var. Bu şekilde yaparsanız ikisini beraber kullanma şansınız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası gelmesi için aşağıdan kanalımıza abone olup bir de like atarsanız çok seviniriz. O zaman bye.